Selamlar arkadaşlar. Bugün yine yanımızda çok değerli bir profesyonel oyuncumuz var. Onunla birlikte bazı en iyi anları izleyip aynı zamanda yorumluyor olacağız. Ama isterseniz o kimmiş kendi ağzından duyalım. Merhabalar, hoş geldin.
Merhaba, adım Alp. Oyuncu nickname'im Xroxx.
Hı hı.
21 yaşındayım. Old Unity takımında oynuyorum. Görevim Scout ve Joker oyuncu olmak. Bu kadar.
Süper. İsterseniz şimdi hep beraber Alp'le birlikte en iyi anları izlemeye geçelim.
Burada dokunma, şimdi şöyle Sanhok haritası küçük bir harita olduğu için, fightlar çok yakın olduğu için ve yani habire third party yediğiniz için dokunmalar da orada artık alan küçüldüğü için ve takım fazlalığından dolayı dokunma da orada yılanlayarak sessiz bir şekilde çok güzel bir iki tane kill çekiyor.
Hı hı.
Burada dokunmanın baskı altındayken takımının nasıl kurtardığını gördüm.
Hı hı.
Yani çok güzel refleks vermiş camdan.
Hı hı.
Yani baskı altında böyle hareketler yapmak biraz zor olabiliyor. Çok tebrik ederim yani bu konuda. İyi hareketmiş yani, beğendim.
Süper. Okey, süper.
Dokunmanın burada çok güzel bir şekilde yakın temasta rakibini düşürdüğünü gördüm. Hiç mermi almamış.
Hı hı.
Ondan sonra o 3x vuruşunda da çok güzel bir spreyle rakibini düşürüyor. Ardından da Nate Grenade'le de çok güzel bir baygın çekerek takımın önünü açıyor.
Evet, bir en iyi anlarımız daha profesyonel oyuncumuzun gözünden değerlendirildiğine göre burada onda ufak bir özet istiyor olacağım.
Dokunmanın genel oyunuyla ilgili agresif oynadığını söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ve o gördüğüm en iyi anlara göre de yani yorum yapacak olursam baskı altındayken güzel bir oyun çeviriyor.
Hı hı.
Refleksleri kuvvetli. Onun dışında Fenerbahçe olarak da söyleyeceğim. Her maç stabil bir puan çekebiliyorlar. Stabilin üstünden de çekebiliyorlar.
Hı hı.
Finalde onlarla oynayacağımız için Çok heyecanlı değilim ama yani scrimlerde de oynadığımız için antrenmanlıyız hepimiz de ve hani finalde de onlarla karşılaşacağımız için mutluyum.
Evet Alp, değerli yorumların için teşekkür ediyorum ve final aşamasında sana ve takımına başarılar diliyorum. Bizlere eşlik ettiğin için teşekkürler.
Teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Görüşürüz.